Demet, dizi başlamadan yine bir tatlılık yapalım mı?
Kartor. Aşkın büyüsü. Vişne ve çikolatalı en sevdiğim. Hmm. Hmm. Keşfetmeyi sevenlere çok özel bir tatlılık. Yeni Kartdor Aşkın Büyüsü.
Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Batu KÜÇÜKYAVUZ YouTuber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Kerem Aktürkoğlu rap şarkılarını söylüyoruz. İyi seyirler diyorum.
Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla, Kerem Potter salla. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla, Kerem Potter salla. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla, Kerem Potter salla. İki kez gol kralı, biz koyarız kuralı. Kimseye laf edemem, kardeşimdir alayı. Geçen sene on üç gol, on bir asist star boy. Kerem Aktürk cimbom bom, namı değer el patron. Geçen sene on üç gol, on bir asist star boy. Kerem Aktürk cimbom bom, namı değer el patron. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla, Kerem Potter salla. İki kez gol kralı, biz koyarız kuralı. Kimseye laf edemem, kardeşimdir alayı. Geçen sene on üç gol, on bir asist star boy. Kerem Aktürk cimbom bom, namı değer el patron.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Böyle daha fazla YouTube kanalımda böyle Kerem Aktürkoğlu YouTube kanalımda şarkılarını istiyorsanız YouTube kanalıma abone değilseniz de yeni gelenler için söylüyorum. Batu KÜÇÜKYAVUZ YouTuber kanalına abone değilseniz de abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.